Aha! Engin Arslan değil mi o ya?
Aa harbiden o.
Türkiye'nin en iyi müzisyenlerinden.
Gençler selam.
Aleykümselam abi. Engin abi seni hangi rüzgar attı buraya böyle ya?
Buralar benim sıfırlanma mekanlarım. Sıfır noktam. Bunalınca geliyorum.
Eyvallah.
Allah ne iyi ettiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş gelmişsiniz.
Demek ki birazdan buralar neşelenecek ha? Elif'im bir türkü de sen söylesene be. Ha? Engin abi olur mu?
Buyurun.
Evet.
Ya olur ama o zaman Veysel de klarnetle eşlik etsin.
Ha?
Ya sen beni ne karıştırıyorsun adamın yanında ya? Benim klarnetim yanında değil.
Ya.
E oğlum burada vardır kesin. Burası öyle bir yer ya.
Dur yok yavaş.
Allah vardır. Bak kimimiz sazın teline vuracak, <laughs> kimimiz sözün teline. Ahmet abi ayarlasana be.
Veysel ne olur ya, kırma beni. Benim için.
Tamam hadi bir bakalım bir gelsin de belki de.
Dur bakalım dur. Güzel olacak güzel.
Bak vallahi varmış. Eyvallah. Engin abi ben aralarda. Evet. Olduğu kadar.
Gökyüzünde tüten olsam, yeryüzünde biten olsam, al benekli keten olsam, yar boynuna sarsa beni, yar boynuna sarsa beni vay. Al benekli keten olsam, yar boynuna sarsa beni, yar boynuna sarsa beni vay. Yar kolunda burma olsam, yedikleri hurma olsam, alçım alçım sürme olsam, yar gözüne sürse beni, yar gözüne sürse beni vay. Alçım alçım sürme olsam, yar gözüne sürse beni, yar gözüne sürse beni vay. Karacaoğlan uşak olsam, yar belinde kuşak olsam, bir atlastan döşek olsam, yar altına serse beni, yar altına serse beni vay. Bir atlastan döşek olsam, yar altına serse beni, yar altına serse beni vay.
Çok iyi.